Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün arkadaşlar Müzayededen Rıdvan Yılmaz'ı alacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. Yetenek avcısına geçiyoruz arkadaşlar. Rıdvan'ı almak için ne yapacağız? İsterseniz 3 yıldızlı yetenek avcısı da kullanabilirsiniz Beşiktaş'ın. Ama bende 4 yıldız var. Ben 4 yıldızlıyı kullanacağım. Ondan sonra ne yapıyorum? 1 yıldızlı 24 yaş altı yetenek avcısını kullanıyorum. 24 yaş altı. 1 yıldızlı ama. Tamam mı? 1 yıldızlı olacak. Veyahut da 2 yıldız da olabilir. Maksimum 2 yıldız. Maksimum 2 yıldız. Şimdi geldi mi gelmedi. Neyi kullanmamız lazım? Burada arkadaşlar. Mevkisini kullanacağım. Sol beki kullanacağım burada arkadaşlar. Pozisyon da fark etmiyor. 2 yıldız da olur. 1 yıldız da olur. Bak bizde 2 tane varmış. Zaten çok kolay gelir. 2 yıldızlı 1 yıldızlı çok kolay gelir yetenek avcısı. Bunlar normal maçlarda da yaptığınız maç değillerde de geliyor arkadaşlar. O kadar kolay yani. Fark etmiyor. 2, 1, 3. 3 yıldızlı oluyor mu? Oluyor herhalde. Fark etmiyor arkadaşlar burada. 3 yıldız, 4 yıldızı fark etmez sol bek. Bizde 2 yıldızlısı var. Ve Rıdvan Yılmaz geliyor. Bu kadar basit arkadaşlar. 20 yaşına girmiş lan. Bu geriden geliyor ya. 20 yaş. Bayağı varmış yaşı. Ben daha genç 18-17 falan <laughs> zannediyorum. 3 numara çok hızlı, süratli. Gerçekten iyi bir hücumcu bek. Rıdvan Yılmaz. Sol kanat da oynayabilir bu arada bence. Üçlü savunmada oynar yani bence. Hani Fenerbahçe oynuyor diye bir ara. O dizilişte de oynayacağını düşündüğüm bir oyuncu Rıdvan Yılmaz. Çünkü çok öne çıkıyor ve gol de atıyor şimdi yani. Gerçekten iyi bir bek. Daha da gelişecek. Daha 20 yaşında. <clears throat> Gerçi şimdi 20 yaş artık yaş kalmadı ya futbolda. 40 yaşında oynuyor. 15 yaşında da profesyonel oynuyorsun. Yaş kalmadı abi. 20 yaşına gelmiş bir oyuncu zaten yetenekliyse oynaması lazım. Full oynaması lazım yani artık. Yedek kulübesinde beklemesin abi. Adam 23 yaşına geliyor. 24 anca oynamaya başlıyor ya. Öyle olmaz ya. Şimdi ben buna bayağı bir kullanırım. Çok mu abarttım lan? Çok abarttım ama neyse. Bakalım. 62. 86. Çok iyi abi çünkü Sacha Boey bronz olmasına rağmen arkadaşlar kaç oluyordu? 86. Yani bence iyi bir gücü var 86 olarak.
Evet, Rıdvan Yılmaz gel bakalım. Kadroya hoş geldin. Nereye gittik? Nereye gittik abi? Nerede bu? Ha, gördüm. Yüzünü benzetemiyorlar. Zaten benzemiyor. Hiçbir oyuncu niye öyle bilmiyorum. Forvet'i aldım. Şaka yaptım lan. Forvet'te ne iş var oğlum? Şöyle oyna. Oo, Umut Meraş'tan fazla gücü var arkadaşlar ya. Miçi Batshuayi'yi alacağız. Ondan sonra kimi alacağız başka? Necip Uysal'ı alabiliriz. Bir de şey alalım. Adı aklıma gelmedi. Yani Alex Teixeira'yı alacağım arkadaşlar. Emirhan İlkhan var zaten. Gördüğünüz gibi. Onu alacağız. Sonra zaten bayağı bir tamamlamış oluyoruz arkadaşlar Beşiktaş takımını. Rıdvan'ın şutlarını merak ettim. Frikiklerini merak ediyorum. Bir de penaltısını merak ediyorum. Nasıl vuruyor? Penaltıyı çok merak etmiyorum açıkçası yani. Nasıl vurabilir ki? Panenka mı vuracak? Rıdvan hızlı abi. Hızlıymış ya. Sol ayak Rıdvan çok kötü vurdu. <laughs> Oğlum Rıdvan. Rıdvan zaten şey ya. Valentin Rozier. Rozier'i de benzetememişler abi, bu ne ya? Rıdvan çok güzel bir çapraz. Rıdvan kaleyi tuttur bari be. Oh, son kez vuracağım Rıdvan. <laughs> Rıdvan oğlum gerçekten çok kötü lan şutlar. E tabi ben de vuramamış olabilirim yani arkadaşlar, değil mi? Olabilir mi? Olabilir. Yok abi ya. Ya biz kalecilerle bile buradan şahane goller attık abi. Bir dakika şimdi. Son vuruş. Son hakkı. Başka vurmak yok Rıdvan. Sen bu işi yapamıyorsun. Gerçekten kötü. Of, çok güzel döndü. Demek ki biz vuramıyoruz abi. Adam atıyor yani. Plase vurmadık. Bak bir de uzaktan plaselerine bakalım. Şuradan vuracağız çünkü adam sol ayak. Rıdvan Yılmaz çok iyi. 20 yaşında henüz. Rıdvan. Rıdvan çok güzel vuruyorsun Rıdvan. Geri aldım sözümü, sen çok iyi vuruyorsun gerçekten. Kusura bakma, ben vuramamışım. Cidden ben vuramamışım. Adam müthiş vuruyor ya. Hop, topu yavaşça şöyle. Sol ayak. Buradan vuralım lan. Sol ayak buradan vuralım aynen. Buradan daha güzel vurur. Pjanic'e bak, 91. Adamın gücüyle aynı ya. 71 çok iyi değil mi? Bence iyi. Yani çok iyi değil de normal.
Rıdvan Yılmaz nasıl baraja takılıyor ben anlamıyorum ya. Ya cidden ben anlamıyorum abi. Nasıl baraja takılır bu ya? Allah Allah. Gol olması lazım. Baraja takılıyor. Bu da takılırsa artık. Bu da direğe takıldı. <laughs> Oha, Larin'e bak. Emirhan İlkan. Bayağıdır oynamıyor lan gene. Adam bir piyasaya çıktı. Emirhan İlkan çok kötü vurdu. Ama oradan ne bekliyorsun ki? Messi mi bu oradan atacak yani? Abi şaka maka atamadık bak. Ne oluyor buna? Of, bu da dışarı gitti kesin. Ya kaleci çıkartıyor. Son vuruş arkadaşlar. 10 kere atmam lazımdı benim buradan ama niye böyle oldu? Artık yeter ama. Artık yeter kaleci. Artık yeter ama yani. Ya yiyeceksin. Allah Allah. Penaltısını merak etmiyorum aslında da. Genelek yani herkese vuruyoruz. Penaltı arkadaşlar. Burada da Pjanic. O kaç oluyor? Bir dakika. 94 oluyor ya. Yuh. Gerçekten helal olsun. Rıdvan. 7 numarayı sırtladı. Rıdvan Yılmaz. Kaleci atladı ama tutamadı. Müthiş vurdu gerçekten. Helal olsun Rıdvan. Tebrik ederim. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin. Bugün müzayededen arkadaşlar genç Rıdvan Yılmaz'ı aldık. Güzel gol attırdık. Sonunda attırdık. Biraz tabii bizde suç. İyi vuramadık arkadaşlar. Ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.